Annem bu tarafa lütfen.
Değerli, değerli yol arkadaşlarım, Murat Çalık Başkanımızın, Ekrem Başkanımızın komşuları, arkadaşları, yoldaşları, yol arkadaşları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Beylikdüzü Belediyesi'nin kıymetli emekçileri, çalışanları, ilçe başkanımızın şahsında baba evinin bacasını tüttüren tüm üyelerimizi, belediye başkan vekilimizin şahsında Murat Çalık başkanımızla birlikte Beylikdüzü'ne hizmet eden, çalışan, ranta alan açmayan, halkın yanında duran belediye meclis grubumuzu ve onlara sahip çıkan sizleri saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Beylikdüzü Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok kıymetli, çok önemli ve önemi her geçen gün artan ve tarihteki yerini tam olarak aldığında çok farklı şekilde anılacak olan, şimdi bizlerin bildiği, doğru okuyanların gördüğü ama bir gün Türkiye tarihi konuşulduğunda öneminin çok daha fazla anlaşılacağı bir ilçe. Şundan emin olun ki Beylikdüzü büyük bir yürüyüşün ilk adımının atıldığı, büyük bir mücadelenin ilk zaferinin kazanıldığı ilçedir. Beylikdüzü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve birinci Cumhurbaşkanı olduğu ülkenin bundan sonraki Cumhurbaşkanı'nın ilk adımını attığı ilçedir. Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan, ben futbol bilirim, futbol oynarım diyor. Beylikdüzü'nü ona hatırlatalım. Beylikdüzü Ekrem İmamoğlu'nun kendisine ilk golü attığı yerdir.
Ekrem İmamoğlu futbolda kalecidir. Gol yemez ama Ekrem İmamoğlu Recep Tayyip Erdoğan'a gol atar, maç kazanır. Ve ben Beylikdüzü'nü aslında şöyle bir ilçe olarak görüyorum. Yukarıdan baktığınızda uçakta, helikopterde Beylikdüzü'nü de görüyorsunuz, yanındaki Esenyurt'u da. Esenyurt, Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye geçtiğinde nüfusu yetmiş bindi. Geri aldığımızda nüfusu bir milyondu. Esenyurt'la Beylikdüzü'ne yukarıdan baktığınızda bir tarafta bir ot, bir ağaç göremiyorsunuz. Tayyip Bey ve atadıkları hepsini yemiş, yerine beton dökmüş. Ama Beylikdüzü'ne baktığınızda, Beylikdüzü'ne baktığınızda iyi bir imar planı, iyi bir kentleşme, inanılmaz yeşil alanlar ve yıllardır, otuz yıldır büyüyen ama boğmayan, boğulmayan, yaşamı terk etmeyen, yeşilden vazgeçmeyen, dikine yapılaşmaya plansız programsız izin vermeyen, kent rantını kente döndüren bir ilçe görüyorsunuz. Burada bugün büyük bir tartışma var. Adalet ve Kalkınma Partisi, Saray, gazetecileri ve trolleri eliyle sanki Ekrem İmamoğlu'nun, Murat Çalık'ın yolsuzluklar yaptığı, sanki onların kendilerinin AK Parti'nin çok iyi bildiği imar yolsuzluklarıyla, ihale yolsuzluklarıyla anılmalarını istedikleri bir algı operasyonu yürütüyorlar. Hiçbir şey yapmasak, sadece milletimizden bir jüri kursak, yüz kişiyi getirsek, bakın desek ey ahali, bu Esenyurt'u yıllardır AK Parti yönetti. Bu Beylikdüzü'nün ise bin dokuz yüz doksan dokuzda şehir planını Murat Çalık yaptı.
Burayı ilçe olduktan sonra bir dönem AK Parti yönetti. Beylikdüzülüler gördüler, hemen aman ha dediler. Verin burayı, ben burayı Ekrem İmamoğlu'na emanet edeceğim. Ardından da İmamoğlu İstanbul Büyükşehir'e geçince Murat Çalık'a emanet edeceğim. Sonuç şu: Beylikdüzü'nün nüfusu ikiye katlanmış olmasına rağmen her yıl burada yeşil alan miktarı artıyor ve Beylikdüzü'nde İmamoğlu ve Çalık'ın yönettiği Beylikdüzü'nde kişi başına yeşil alan on metrekare, Esenyurt'ta yarım metrekare, yarım metrekare. Şimdi yüz kişilik yüz kişilik halk jürisine sorsak, burayı mı rantçılar yönetti, burayı mı rantçılar yönetti? Burada mı yolsuzluk var, burada mı yolsuzluk var? Burada mı kent suçu var, burada mı kent suçu var? Yüz kişiden biri Beylikdüzü'nü Esenyurt'tan kötü, Ekrem İmamoğlu'nu, Murat Çalık'ı, Esenyurt'u yöneten AK Partililerden kötü bulursa ben siyaseti bugün bırakırım. Beylikdüzü düzgün, dürüst, şeffaf siyasetin Beylikdüzü dürüst, namuslu, şeffaf, kenti seven, insanı seven, doğayı seven siyasetin başkentidir. Esenyurt Kent Suçları Müzesi'dir. Esenyurt Kent Suçları Müzesi'dir. Bu kenti iki bin dokuzdan beri koruyoruz. iki bin dokuz on dört arası AK Parti'deydi ama belediye meclis çoğunluğu bizdeydi. Bir santim haksızlığa izin vermedik. iki bin on dört on dokuz Ekrem Başkan, iki bin on dokuzdan beri Murat Başkan bu büyük başarının, bu efsane işlerin mimarıdırlar. Bakın bütün Türkiye'de şehirde gidecek yer kalmayınca yeşil alanlar imar değişikliğiyle konut, iş yeri ya da kamu alanına dönüştürülür.
Birçok yerde yeşil alanı alırlar, dönüştürürler, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, vergi dairesine, emniyete ya da konuta imar açarlar. Beylikdüzü'nde Murat Çalık, Ekrem İmamoğlu, S G K'nın arazisini belediyenin parasıyla satın alıp oraya kent ormanı yapmış iki kahramandır. Herkes ne konuştuğunu bilecek. Herkes ne konuştuğunu bilecek. İçeri attığınız Murat Çalık'ın dışarıya ilk mesajı aman aman beslenme saati, beslenme çantası aksamasın. Nedir o? Önce dokuz yüzle başladı. Şimdi her gün iki bin öğrenciye, her sabah diyetisyenin karar verdiği, beslenme uzmanlarının karar verdiği bir beslenme çantasını üstünde belediyenin adı, kendi adı yazmadan, sağ elin verdiğini sol ele göstermeden, okuldaki çocuğu senin çantanı anan doldurdu, benimki belediyeden yardım geldi hissi yaratmadan her sabah o çocukların okulda yiyeceklerini iki bin yoksul gariban çocuğa veriyor ya Murat Çalık, o çocukların annelerinin duası bize yeter. Buradan, buradan bir tanıklığımı hepinizle paylaşmak isterim. Beylikdüzü bilir de Türkiye duysun. Canlı yayında Türkiye duysun. Deprem oldu. Deprem oldu. Belediye başkanlarını Hatay'a yönlendirmek için telefonlar açıldığında Murat Çalık ne dedi biliyor musunuz? Ne dedi? Hatay'dayım dedi. Hatay'dayım. İlk gidendi. Sonra ne yaptı biliyor musunuz? Eline mesleği de şehir plancılığı, aldığı kalemle çizimle bir şey çizdi. Anlamadık hiçbirimiz ne yapıyor bu adam diye. Böyle bir köşede bir şey çizdi. Üç gün sonra, üç gün sonra önce altyapıları da hazır, dört yüz çadır. Sonra o çadır kent üç günde dört yüz çadır, beş bin kişiye ev sahipliği yapan bir çadır kent ve her gün dönüştü. Her gün dönüştü ve bir baktık çok kısa sonra, çok kısa süre sonra inanılmaz bir konteyner kent. İçinde bir köşesinde itfaiyesiyle, bir köşesinde sağlık ocağıyla, konteyner kent içinde kreşiyle, okuluyla, psikolojik danışma merkezleriyle, psikologlarıyla, çocuk eğitim uzmanlarıyla. Orada üç haftada, dört haftada, üç günde herkesin çorbasını, yemeğini, çadırını, battaniyesini verdi. Üç hafta sonra orada inanılmaz bir kent yarattı. Dönerken, dönerken o kenti, o kenti valiliğe devretti. Şu kadarını söyleyelim. Koreliler geliyor, Japonlar geliyor, Almanlar geliyordu. Vali devletimizin depremde ne güzel çalıştığını göstermek için yabancı heyetleri Murat Çalık'ın yaptığı konteyner kenti gezdiriyordu. Böyle bir insandır. Onun için, onun için herkes ne konuştuğunu bilecek. İlk gün, ilk gün Dilek Hanım'a geçmiş olsun deyip Saraçhane'ye koştuk. Öğle saatlerinden itibaren Saraçhane'deyim. Hiç çıkmadım, orada kalıyorum. İki istisnası var. Bunlardan biri dün
Hep beraber
Şişli Belediyesi'ne ve Resul Emrah Şahan'a, değerli ailesine, Esin Hanım'a gittim. Bugün de buraya kıymetli başkanımızın gurur duyduğu, benim de her biriyle gurur duyduğum belediye emekçilerine, meclis grubuna gelip onlara destek vermeye, yanlarında olmaya geldim. Şimdi de Çalık ailesine ziyarete gidip böyle bir evlat yetiştiren Çalık ailesine, onun evladına, eşine geçmiş olsun ziyaretine değil, teşekkür etmeye, böyle bir babaya, böyle bir evlada, böyle bir eşe sahip oldukları için.
Şunu ifade edeyim. Bugün akşam yine Saraçhane'deyiz. Saraçhane İstanbulluların Ekrem Başkan'a emanetidir. Ekrem Başkan bugüne kadar dört kez, biri burada, biri iki bin on dokuzda, üçüncüsü mazbatası iptal edilince tekrar seçimde ve dördüncüsü bu sefer olmak üzere Recep Tayyip Erdoğan'ı dört kez yenen ve ona hiç yenilmeyen hiç yenilmeyen Ekrem İmamoğlu bir kez daha onu yeneceğini bildiği için Tayyip Bey, buradan çok emin olarak bir kez daha söylüyorum. Tayyip Bey dün akşam yine uykusundan uyandı. Çok çok derinden ve güçlü bir sesle uyandı. O sesi duydukça bir daha uyuyamadı. O ses, o ses kimin sesi biliyor musunuz? Hiçbirimizin değil, kendi sesi. Onu şu ses uyutmuyor. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Bu ses İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır sesi uykularını kaçırıyor. O yüzden buradan açıkça söylüyorum. Ne Ekrem Bey'den, ne Murat Bey'den, ne hırsız, ne yolsuz, ne terörist çıkar. Sen ki Recep Tayyip Erdoğan, kendi Genelkurmay Başkanı'na, kendi atadığın FETÖ'cü savcılarla terör örgütü başkanı demişsin, o iftirayı atan her iftirayı atar, bu millet sana değil evlatlarına inanıyor. Son sözüm, son sözüm İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a, Biz, biz, ben dün akşam yaptığım çağrıyı bugün buradan tekrar ediyorum. Diyorum ki sesimi duyan herkes, Ekrem Başkan'ı seven herkes, Murat Başkan'ı seven herkes, demokrasiyi seven, ülkesini seven, Atatürk'ü seven herkesi bu akşam yirmi bir ilde, on dört büyük şehirde ve seksen bir ilde il başkanlarımızın, on dört büyük şehirde belediye başkanlarımızın, yirmi bir il belediyemizde il belediye başkanlarımızın katılacağı, hepimizin sokaklara, meydanlara döküleceği şekilde sokağa ve meydana davet ediyorum. Bugün, bugün korkaklar, korkaklar yalana sarılıyorlar. Korkaklar tweet atıyorlar, açıklama yapıyorlar. Diyor ki sokağa çağrı sorumsuzluktur. Bizim çağrımız, dün de aynı sözleri söyledik, şimdi de söylüyoruz. Yakmaya yıkmaya değil, kol kola girmeye, kavga etmeye değil, kavga etmeye değil, evlatlarımıza sahip çıkmaya, demokratik şekilde milyonlar olup sokaklara akmaya,
Biz sorumsuz olalım.
sokaklara, sokaklara on binleri, yüz binleri, milyonları barışçıl gösterilerle demokratik tepkimizi göstermeye ve anayasal hakkımızı kullanmaya davet ediyorum. Ve bunu, bunu efendim sokağa davet, sokağa davet sorumsuzluktur diyenlere şunu söylüyorum. Bu sokakları, bu meydanları dolduran biz değiliz. Sizin hukuksuzluğunuz ve yaptığınız haksızlıklardır.
Anayasaya, anayasaya rağmen, anayasaya rağmen polise kanunsuz emirler verenler, yasaklanmayacak gösterileri yasaklayanlar, canım öğrencilerimin karşısına polisi, polisi dikenler ve polisi İstanbul'un, İstanbul'un polisleri, evlatları yetmeyip Ankara'dan buraya polis getirip on iki saat çalıştırıp onları perişan edenler, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin bütün evlatlarına, öğrencilerine de, işçilerine de, çiftçilerine de, memuruna da, polisine de sahip çıkar. Devleti, devleti suç örgütü gibi yöneten, suç örgütü gibi yöneten sizlerden ne devlet adamı olur, ne millet adamı olur. Hadi oradan işinize, hadi işinize. Bütün, bütün Türkiye'yi, bütün Türkiye'yi seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede bugün akşam iftardan sonra yirmi otuzdan sonra yapacağımız büyük mitinglere, meydanlara, sokaklara davet ediyorum. Sokağa davet ediyorum. Asla, asla korkmuyoruz. Sinmeyeceğiz. Tek, tek uyarım var. Bir dinleyin. Bir uyarım var, bir uyarım var. Her türlü tepki haktır. Sakın ha sakın. Ne kadar tahrik edilseniz de, bazen polise kanunsuz emirler verilse de, ne bir polisimize ne de bazı yanımızda olan, içimizde olan ama devlet tarafından ya da bir takım farklı yapılar tarafından sizi haksız göstermek için devletin içine sızmış bir takım yapıların ya da kötü niyetli algı operatörlerinin yapacağı işlere bizzat siz engel olun.
Polise saldırmak değil, elbette hakkımız olan meydana girmek için kanunsuz emir varsa yürür geçeriz. Ama bir tek bir tek polisimize, memurumuza kötü niyetli şekilde saldırma, su atma ya da onu tartaklama, o bizim işimiz değil. Ama önümüze, önümüze kanuna aykırı emirle set çeken, bariyer çeken varsa polise zarar vermeden yıkın geçin, yıkın geçin. Ekrem Başkan, Murat Başkan, Beylikdüzü'ye, İstanbul'a, halkımıza, milletimize emanettir. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Yapılacak ilk seçimlerin Cumhurbaşkanı, kurduğumuz Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bir sonraki Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Bugün, bugün bir darbe girişimi ile karşı karşıyayız. Bir sonraki Cumhurbaşkanına, bir sonraki Cumhuriyet hükümetine, bir sonraki iktidara darbe girişimi vardır. Cumhurbaşkanımızı, Ekrem İmamoğlu'nu milletimize emanet ediyorum.
Başaramayacak her şey çok güzel olacak, her şey.
Kırmadan, dökmeden, haklıyken haksız duruma düşmeden yolunuz açık olsun, yolumuz açık olsun. Hepinize güveniyorum.
Kazanacağız.